Ne oldu? Yani dün gece nasıl geçti?
Saçma mı kızım, böyle kapı önünde mi konuşacağız? E, öyle anlatılacak pek bir şey de yok. Sen beni bırak da kendinden bahset. Süs püs. E, okul için desen Melek teyze dünyada izin vermez.
Yok, <laughs> okul için değil.
Günaydın.
Günaydın.
Hmm, bakayım.
Levent, hani sana bahsediyordum ya benim iki tane dostum var diye. Birini biliyorsun, Özgür. Diğeri de Esin.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Levent de e, benim liseden arkadaşım. O da İstanbul'da okuyormuş. Biz tesadüfen karşılaştık.
Aa, ne güzel.
Sanırım seni tebrik etmeliyim. Yeni evlenmişsin. İpek sürekli senden, masaldan bahsediyor. Çok tatlı bir kızın varmış.
Teşekkür ederim.
Ben sonra uğrarım sana.
Tamam canım.
Umarım sonra görüşürüz. İyi günler.
İyi günler, görüşürüz.
Sessiz girelim, sürpriz bozulmasın.
Seni anlamadığımı sanıyorsun. Tamam öyle olsun. Ama gerçekten seni üzmek istemedim. Ne olur inan bana. Özür dilerim. Affedildin mi?
Asıl ben özür dilerim. Canım yanınca kime saldıracağımı bilemedim. Yanımda olduğun için sağ ol Pirtipen.
Seni çok özledim Deniz Fener'im.
Ben de seni aşk belam.
Salih Baba için beni suçlamıyorsun değil mi hala?
Hayır aşkım. Ben, ben saçmaladım. Her şey benim suçumdu. Seni yarı yolda bıraktım. Korktum. Ama artık korkmak yok.
Tamam o zaman. Deneyelim. Bak. Bak. Ben şimdi kendimi bırakacağım. Sen de tutacaksın, tamam mı? Aynı güven oyunundaki gibi. Bırakıyorum. Neredesin sen Fener'im ya?
Senin ne işin var burada?
Mert'in gittiğini gördüm. Seninle konuşmam lazım. İçeri girebilir miyim?
Saçmalama.
Niye ya? Anlatacaklarım var.
Ya tamam anlat burada.
Burada mı anlatayım? Tamam anlatayım. Melek abla da duysun o zaman her şeyi.
Tamam gel.
Çok şaşıracağım.
Anne bak misafirimiz geldi.
Aa, Levent'ciğim hoş geldin. Nasılsın? Ay ne kadar boy atmışsın sen böyle. Ama gözler aynı. Cin cin bakıyor. Ay ne?
Anne!
Demek bazılarımız dilini tutamamış, oyun bozanlık etmiş.
Geldim. Özgür.
Barış. Ee, simit servisine karşılık bir çay ikram eder misiniz acaba?
Bir düşünmem lazım. Böyle eşikte mi bekleyeceksin?
Tamam. Aa. Eline ne oldu? Akşam bir şey yoktu.
Ee, yok canım, önemli bir şey değil. E hadi kapıda mı içeceksin çayı?
<laughs> Yok canım.
Şener abi mi geldi?
Hayır küçük hanım, ben olsam olur mu?
Özgür abla, hoş geldin.
Hoş geldin. <laughs> Ne yapıyorsun küçük ışıldak?
Dün birden gidelim fotoğraflarını çektirelim dedi Levent. O kadar heyecanlandım ki. Ya şunlara baksana, bana hiç benzemiyorlar değil mi?
Ay hem de hiç. Yani benim demesen doğurduğum evladı tanımayacağım o kadar yani.
Sizi bile şaşırttığına göre düşün ekranda insanları nasıl hayran bırakacak kendine. Hem bunlar zaten e, katalog için çekilen fotoğraflar. Oyuncu seçerken kullanılacak.
Bu fotoğrafı görenin ne rol vereceği hiç belli olmaz Levent'ciğim.
İçiniz rahat olsun Melek teyze. Bunu hiç götürmesek de olur. Ya zaten İpek gelen her teklifi kabul etmek zorunda değil. İstediğini seçer. Hem ben ona uygun roller geleceğinden eminim.
Heh. Şu kaydı yaptırın da görelim bakalım. Bana bak o yumurta bitecek. Ah.
Ya süpersin. Resmen annemin kanına girdin. İzin verdi gitmeme, süpersin.
Melek abla, İpek Toş'um evde mi? Ay ne bu heyecan, hayırdır?
Hayır hayır. İpek Toş'um star olmuş, resimlerde çok güzel çıkmış. Ay yanındaki Ceyar da çok yakışıklı. O Ceyar. Bu Ceyar.
Hmm. Ya iyi ki geldim ya Serpil teyze. Vallahi dükkandan beri bunlar aklımdaydı.
<laughs> Afiyet olsun.
Bak boğulursan kurtarmam ona göre.
Boş ver kanka, ölümün börekten olsun.
Özgürcüğüm, okula dönmüşsün, Barış anlattı.
Yaptık bir delilik Serpil teyze de bakalım. Yani Barış Allah'tan orada olmasaydı hiç çekilmezdi okul.
Barış'ın işine de çok sevindim. Vallahi garsonluk yapması hiç içime sinmiyordu.
Abi ya, bir gün beni de götürseniz oraya. Nasıl hocalık yaptığını çok merak ediyorum.
Süper olur Işıl'dan. Sen bir de kankam hocamı sahnede göreceksin. Böyle böğüm böğüm konuşuyor, bütün kızlar ona kilitleniyor. <laughs>
E, dur bu kadar heyecanlanma, hemen gitmiyoruz.
Aa, yok şey, e, ben, ben çayları, çaylar bitmiş. Çayları dolduracağım.
Ben de sana yardım edeyim o zaman.
Ee, kızım çaydanlığı getirsenize, <laughs> bardakları götüreceğinize.
Aa, Serpil teyze şimdi bu minnacık elleriyle o çaydanlığı nasıl taşısın? Ben de zaten sakarım. Gidelim içeride dolduralım, sizi haşlamayalım değil mi? Tehlikeye en aza indirgeyelim. Tamam? Hadi bakalım.
Bak bunu da almadılar.
Anne lütfen yapma böyle. E, yalan yanlış yazmışlar işte. Sana anlattım ya dün. Akşam topuğum kırıldı, düşmeyeyim diye Levent'e tutundum. Onlar da çat diye çekmişler fotoğrafı. Üstüne de yazmışlar böyle bir şey işte. Benim ne suçum var ki?
İpek haklı Melek teyze. Adı üstünde magazin işte. Ne görmek istiyorlarsa onu yazıyorlar.
E olmaz ki evladım, ayıp denen bir şey var. Bu kızın da bir anası babası var. Ne der diye bir düşünmeleri gerek.
Öyle de işte. Bu inceliklere aldırmıyorlar maalesef. Onlar için haber değeri olan her şey malzeme oluyor.
Şu sanat dünyasına daha girmeden çıkan haberlere bak. Allah korusun bir de dizi yok film falan çekersem vay halimize yani.
Ay evet, İpek Toş'u mutlaka dizi yapsın. Ay İpek Toş bak setin ilk günü beni de götüreceksin, sözler küserim ha.
İpek sizin kızınız Melek teyze. Onu siz yetiştirdiniz. Korkacak bir şey yok. O sizi üzecek bir şey asla yapmaz.
Orası öyle de. Milletin ağzı torba değil ki sıkasın.
Siz kızınızı bildikten sonra başkalarının ne söylediğine kulaklarınızı tıkayacaksınız. E, bizim oralarda da herkes herkes hakkında bir şeyler konuşurdu. İpek dizide oynamasa bile konuşacak bir şey bulurdu isteyen.
Evet Melek abla, böyle yapıyorlar yapıyorlar. Bizlerin hakkında konuşuyorlar, böyle başarılı genç kızların önünü tıkıyorlar değil mi?
Kanka ya nasıl yaparsın bunu?
Daha ayrılır ayrılmaz yeni bir sevgili bulmuş. Yok yani e, duyarsa abim çok üzülür. Dün zaten canı çok sıkkın geldi eve.
E nasıl saklayacağız ki Işıl? Yani bir şekilde öğrenecek. Bütün gazeteleri toplatacak halimiz yok ya.
E, söyleyeceksen de benim olmadığım bir yerde söylemen tercihim tabii. Abimin gözü döndüğünde orada olmak istemem.
Bir dur bakalım. Ben şu işi bir İpek'e sorayım. İşin aslını öğreneyim. Sonra anlatırım Barış'a.
İşin aslıdan ne olabilir? Her şey zaten ortada değil mi?
Bak Işıl'cığım, bazen bazı şeyler göründüğü gibi değildir. Yani en azından şu an ben öyle olsun istiyorum. Bak bu ikimizin arasında kalsın olur mu? Bir de tabii Barış haricinde gazeteyi gören herkesin.
Bayanlar, kahvaltıya burada devam ediyorsunuz herhalde.
E, biz lafa daldık.
E çaylar alalım, içeride devam edelim muhabbeti.
Tamam.
Tehlikeyi de en aza indirgeyelim.
Yardım edeyim mi?
Yine gel evladım. Annenlerle konuşursan selamımı mutlaka söyle.
Tabii Melek teyze.
Ee, Levent, sen in. Ben telefonumu unutmuşum, hemen geliyorum.
Tamam, ben de arabayı ileriye park etmiştim. Ee, sen inene kadar ben de kapının önüne gelirim.
Bana bak. Ajansa gittiğinde kurallarını baştan koy kızım. Öyle öpüşmeli, sevişmeli roller istemem. Yani hiç teklif etmesinler.
Tabii anneciğim, ben zaten Türkan Şoray'ım ya. Onlara önceden yazılı kurallarımı veririm.
Evladım, o öyle Türkan Şoray oldu. Bak, hala da en tepede o.
Anne daha ortada bir şey yok ki. Gidip kaydolacağım bugün. Bir beğensinler sonra konuşuruz.
Aa, senin neyini beğenmeyeceklermiş bakalım. Arasalar bulamazlar. Ha, dediğim gibi sen baştan koy kurallarını. Ay süt ninen duysa mahveder zaten bizi.
Anne vallahi Sütnem alışsa iyi olur. Çünkü ben oyuncuyum artık. Mesleğim bu. Hadi benim için dua et.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi. İnşallah. İnşallah.
Özgür. Sıkma kendini bu kadar.
Yok canım, nereden çıkardım, benim kendimi sıktığım falan yok.
Bak, benim yanımdan ne zaman İpek'in yanına gidiyor olsan kendini böyle kasıyorsun. Yani sonuçta o da senin arkadaşın. E biz de çocuk değiliz. Ne benim yüzümden arkadaşlığınızın bozulmasını isterim, ne de böyle kendini sıkıntıya sokmanı.
Şener okulda değil mi?
Evet. Tek sonunda kalmış, alıp biraz ezber yapacağım.
Tamam.
Bu arada öğle tatilinde kulüp toplantısı var. Gelmezsen yok yazarım ona göre.
<laughs> Tamam hocam. Zaten yarım bıraktığım bir antrenmanım var. Sonra da kulüp toplantısına gelirim.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Özgür, ne haber?
Haberler sende. Gazeteler olmasa kankamızın neler yaptığını öğrenemeyeceğiz. Ben sana ne dedim İpek? Yoksa bu Levent Dümbele'yi hafızanı mı resetledi seni?
Ne oluyor ya?
Asıl o soruyu ben sana soruyorum. Sen bana ne dedin? Barış'a mukayyet ol, bir delilik yapmasın dedin. Bense senden sadece yeni ayrıldığınızı unutmamanı istedim. O kadar. Ama sanki ben bunları sana söylememişim gibi sen Barış'ın damarına basacak dokuz kusurlu hareketten birini yaptın. Ya hepsini geçtim. Sen bana yalan söyledin ya. Arkadaştınız. Yok bir şey yoktu aranızda. O gazetedeki nal gibi fotoğraflar ne o zaman İpek?
Özgür, birincisi ben sana yalan falan söylemedim. Ayrıca farkındaysan o haberi yapan magazinciler. Adam saçma salak yazmış işte.
Maşallah kanka ya. Yıllardır bu alemdeymişsin gibi konuştun.
Üf, Özgür ya.
Oflama bana İpek. Ya beni niye böyle bir duruma soktun? Ben şimdi bunu Barış'a nasıl açıklayacağım?
Özgür, kendini boşu boşuna kasmışsın çünkü Barış'a açıklayacak bir şey yok. Levent'le aramızda bir şey yok.
Niye el eleydiniz o zaman?
Çünkü düşmek üzereydim ve o beni tuttu. Rahatladın mı? Hem aramızda bir şey olsa bile Barış'a açıklamak zorunda değilim. Biliyorsun biz Barış'la ayrıldık.
Günaydın.
Oldu mu?
Sinirin yatışınca konuşalım Özgür.
Beni sevmesi zor olacak sanırım. Keşke o da gelseydi, gideceği yere kadar bırakırdık. Bu arada da kaynaşırdık işte.
Boş ver ya, başka zaman artık. Zaten sabah sabah gerdi beni.
Hepimiz bazen ters tarafımızdan kalkıyoruz. Ama bugün senin surat asmana izin yok. Ciddi bir adım atmaya gidiyoruz. Enerjini düşürme lütfen.
Evet ya, doğru söylüyorsun. Resmen annemden izinle okulu kırıyorum. Hadi gidelim.
Barış. Benim sana bir şey söylemem lazım.
Ben kendi kendime bir karar aldım. Artık senden bir şey saklamayacağım. Sabah da bir şey gördüm. Onu söylemem lazım ama umarım ilk benden duyarsın.
Ne oluyor Özgür?
İpek'le Levent'i bu sabah ben bir magazin gazetesinde el ele gördüm. Altındaki haberde de sevgililer diye yazıyordu. Ama ilk İpek'e sorayım dedim. Ondan açıklamasını alayım sonra sana anlatayım. O da dedi ki yani öyle bir şey yokmuş. Magazincilerin kurbanı olmuşlar. Yani öyle el ele tutuşmak zorunda.
Özgür. Bak bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Boş ver.
Yapmak zorundayım çünkü üzülüyorsun.
Sen de ben üzülmeyeyim diye yalan söylemek zorunda kalıyorsun değil mi? Bak ben biraz takılacağım. Tamam, sonra görüşürüz.
Barış.
Hiç böyle kanka kavgası da görmemiştim. Yani aranızda çok acayip bir elektrik varmış gibi geldi bana.
Saçmalama kızım ya. O benim en yakın arkadaşımın eski sevgilisi. Benim öyle çarpık ilişkilerle işim olmaz.
Ya acaba bunu koymasak mı?
Yo, bence bunda gayet güzel çıkmışsın.
İpek, süper bir zamanlamamız var. İçeride benim filmin ikincisi için deneme çekimleri yapıyorlar. Nermin Hanım senin burada olduğunu duyunca gelsin bir kamera karşısında görelim dedi.
Şimdi mi?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
İpek Hanım,
Benim.
gelin size teksi verelim.
Seni çağırıyorlar.
Yani tamam. Sağ olun. Ay.
Başaramayırım be uşağım, olmay. İnan ki para ödeyemedim. Tekneden üç tane işçi attım ya. Ama balık tezgaha geldiği gibi tezgahta duruyor. Ne aran var ne soran var ya. Kimse almay. En iyisi ben sen rızkına mani olmayayım ha. Sen rızkını başka yerde ara uşağım, olur mu?
Olsun be kaptan. Sen de az mı çektin benim kahrımı? Sen yine de hakkını helal et.
Ay helal olsun uşağım benim. Güle güle yavrum. Başarılar senin olsun.
Hoşça kal.
Güle güle uşağım.
Abiden yüzünde çiçekler açıyor. Hayırdır?
Sabahki yayın gitti mi?
O konuyu hiç açmasak.
Bence de. Konuşmaya hiç gerek yok. Çünkü sana anlatacaklarım o kadar güzel ki canımızın sıkılmasına gerek yok.
Anlat bakalım.
Hani ben dün ajans için fotoğraf çektirmiştim ya, sana anlattım açılışta. Bugün gittim kaydoldum. Ve daha benim fotoğraflarımı internet sitesine yüklerken benim bir deneme çekimini aldılar.
<laughs> Nasıl yani? Adamlar oturmuş seni hazırda mı bekliyorlarmış?
Ya hayır, tam olarak öyle değil. Onlar zaten bir deneme çekimi yapıyorlarmış. E, Levent de yönetmeni benden bahsetti. Hemen beni de aldılar deneme çekimine.
Bak sen şu Levent'e ya. Her taşın altından da o çıkıyor.
Ya Özgür neden böyle diyorsun? Daha tanımadan nefret ediyorsun ondan. Ya en azından benim için sevinebilirsin değil mi?
Kanka ben senin için havalara da uçarım da o hıyar bana çamur attı.
Ya inan bak çok pişman. Özgür sen yarın sabah bizim okula gelsene. Levent senden ne zamandır özür dilemek istiyordu. Yani belki aranızdaki bu kara bulutlar dağılır. Seversin belki onu.
Bilmiyorum kanka, bakarız. Sen o levazımı bırak da anlat bakayım bana. Melek komiserimle komutanım ne diyecek bu film işine onu düşün. Hatırlıyorsan reklam olayında hey heyleri tepelerine çıkmıştı.
Süt ninem bilmiyor. Ama Levent annemle konuştu. O iş tamam.
Bir dakika. Levent kabul mü ettirdi Melek komiserime?
Hı hı.
Yani Melek komiserim onun kafasında bir şey kırmadı da onun dediğini mi yapıyor?
Hı hı.
Allah Allah. Sen şu işi bana bir baştan anlatsana.
Şimdi ajansa git.
Kızlar. Diyorum ki şöyle buhranın hazır dibine dibine vurmuşken rotayı meyhaneye mi çevirsek?
Tamam. Ama sarhoş olursam karışma.
Aman ol be İpek böceğim, bir kere de seni taşıyayım.
Ya süper olurdu da masalı ne yapacağız?
Vallahi biz de gelsin dünyanın nimetlerini erkenden öğrensin diyeceğim ama daha reşit değil.
İçkileri alıp bize gidelim.
E Mert ne olacak? Kız kıza partimize barmen olarak mı katılacak? Hem ben bu aralar onunla karşılaşmamayı tercih ederim. Bize gidelim desem annemle süt ninem var. Zaten muhalla havada anında dam var.
Ay yok yok İpek böceğim, bir hamilelik sendromunu yeni atlattık. İkinci bir gebeliği çekemem şimdi.
Tabii o zaman içkiyi de unutmak lazım. Süt ninemin geleneksel şerbetine talim ederiz.
Ha, o zaman da şeker yüklemesinden kafayı bulur.
Boş ver dedim ama boş veremiyorum.
Ben Mert'le konuşsam, o da dışarı çıksa, biz beraber takılsak ha?
Ee, olmaz arkadaşlar çünkü ben eve gidiyorum, annem çağırıyor.
Ya Özgür yapma ya. kırk yılda bir dertleşeceğiz. Ara İpekler'de kalacağım falan de.
Ee, derdim ama İpek böcüğüm bu seferki acil durum. Ama söz bir dahaki sefere programınızı ben yapacağım, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. İpek, hadi sen gel lütfen. Bak vallahi Mert'i yollarım.
Boş veresin ya. Biz başka bir gün üçümüz buluşuruz.
Böyle güzel manzarayı böyle kötü haberlerle heba edersen boş veremezsin tabii. Peki. O zaman beraber vuralım dibine. Ben dün gece rüyamda denizi gördüm. Senin güven oyununu oynuyordum.
Bırakabildin mi kendini bari? Ya da o seni tutabildi mi?
<laughs> Ben böyle tam kendimi bıraktım. Hop. Tutacakken uyandım.
Rüyanda bile kastın kendini desene.
Asıl saçmalık o değil de ben çok büyük bir aptallık yaptım. Böyle liseli kızlar gibi numaramı gizledim. Aradım. Açtım telefonu. Konuşamadım tabii. Çat diye kapattım.
Özledin değil mi? Madem unutamıyorsun onu, sen de gitsene yanına. Yeniden başlarsınız.
Ben artık ona güvenemem ki Barış. O beni yarı yolda bıraktı. Hem sıkıyorsa sen barışsana İpek'le. Sizin aranızda böyle bizimki gibi okyanuslar falan da yok.
Biz de yapamayız artık.
O zaman ikimiz de aynı yerdeyiz.
Yarın geliyorsun değil mi? Lütfen.